Burası Skopje'de, yani kanyonda bir tane ibadethane. Hristiyanların kilisesi. Ne ibadetler yapılmıştır burada Allah'a. Yani eğer tek olan Allah'a inandılarsa nice cennete gidenler vardır burada. Evet, burası kapısı. Maalesef şu anda kullanılmıyor. Böyle turizm gibi geziliyor. Yani takım tutma gibi oluyor. Oysa ki ne kadar güzel bir yapı, içinde de hani dolu olsa, ibadet yapılmış olsa. Belki açık olduğu zamanlar vardır ama evet. Böyle şöyle bir ortamda. Şöyle bir ortamda. Kanyon var şurada ileride. Kilise böyle. Buraya kadar gelmiş insanlar. Hatta kilisenin şurada sanki devamında ya sonradan yapılmış bir lokanta, otel var ama herhalde sonradan yapılmıştır yani. Benziyor biraz yapı. Güzel bir kilise. Ama içi boş. İbadet yapılmıyor. Ne kıymeti var? Böyle işte. Bir zamanlar Osmanlı'ya kızardım yani. 400-500 yıl sizde kalmış bazı bölgeler. Yani ama yani insanlar barış içerisinde Allah'a inanarak yaşamışlar yani. Şimdi ise kapılar böyle. Böyle işte. Evet. Böyle. Nice değerli insanlar burada Allah'a ibadet etmişlerdir. Şimdi otel. Yan taraf. Baksanıza şu dağın tepe şeyinde. Aynı şey Bosna'da da hani bir dergah var ya, suyun olduğu yerde. İnsanlar gelmişler burada inzivaya çekilmişler. Öyle. Bu da böyle. Umarım bir gün içi tek olan Allah'a inanan insanlarla dolar. İnşallah. Dua olsun.